Oyun Evreni ve Mimari serisinde ilk durağımız, Runtera evreninde bir yeraltı yerleşimi izlenimi uyandıran Zaun, aslında Piltover'ın altındaki derin kanyon ve vadilerde uzanan, geniş mi geniş bir alt şehir. Güneş ışınları Zaun'a zar zor ulaşırken, şehre vuran azıcık ışık da örümcek ağı gibi uzanan, paslanmış boruların sızdırdığı dumanın filtresinden geçip, fabrikaları andıran binalarının isli camlarından yansıdıktan sonra zemine varabiliyor. Bir zamanlar tek vücut olan Zaun ve Piltover, artık ayrı ama bir o kadar da birbirine bağımlı iki toplum. Zaun, varlığını sonsuz ve puslu bir alacakaranlığa mahkum halde sürdürmesine rağmen, enerjik insanları ve zengin kültürüyle her gün daha fazla ilerliyor. Piltover'ın refahından nasiplenerek gelişirken, yukarıdaki şehrin karanlık bir yansımasını andırıyor. Piltover'in ve Zaun'un atık maddelerinin burada birikmesinden ve yetersiz ışık almasından dolayı sağlıklı bir ortamı olmayan Zaun'un yerel halkı da bu durumdan etkileniyor. Dev kanyonun içinde aşağıya doğru uzanan Zaun'un, her kademesinde kalan insan türü değişiyor. Yüzeye yakın kısımda Zaun'un zenginleri, suç baronları kalıyorken, en alt kısımda yoksullar ve yasa dışı işler, deneyler yapan insanlar kalıyor. Mimari olarak baktığımız zaman, bir yaşam alanının kullanıcılarını etkilediğinin kanıtı oluyor. Şehrin içindeki insan çeşitliliği ve kültürel zenginliği mimarisi tarafından bize kaotik bir ortammış gibi yansıyor. Bol bol açıklıklardan oluşan mimarisinin aslında ışığı verimli kullanmak için yaptıklarını fark ediyoruz. Bir sonraki oyun evreni ve mimari bölümünde Piltover'a bakarız. Daha fazlası için takip edin.